İyi ki doğdun.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok mutlu oldum.
Ahmet, uzun zamandır hayal ettiğin sana hediye aldım. Umarım sevinirsin.
Ya. Ahmet. Çok teşekkürler ederim.
Bak para zaten yine
Ama yıkandım arkadaşlar.
Her şey böyle başladı.
Ahmet, arkadaşlar dışarıda oyun oynuyor. Aşağı inmeyecek misin oğlum?
Sonra anne.
Çocuklar sorularla devam edelim. Birinci soruyu kim çözmek ister? Berat söyle oğlum.
Yukarıdaki sözcüklerden hangisi sözlükte ilk sırada yer alır? Bariyer öğretmenim çünkü B hepsinden önde gelir.
Süpersin. İkinci soruya geçelim. Ahmetciğim ikinci soruyu da sen yapar mısın?
Çok kolay. Sabaha kadar oyun oynadığım için. Eskiden dersler çok başarılıydı. Yazık.
Ahmetciğim bu aralar biraz dalgınsın. Sen bu konuyu sonra seninle tekrar çalışalım olur mu?
Olur.
Tamam. Devam edelim çocuklar. İkinci soruyu kim yapmak ister? Buğlem.
Yukarıdaki sözcüklerden hangileri eş anlamları vardır?
Hadi. Hadi. Vur be vur vur vur. Ya bu ne böyle mesaj falan da geliyor. Kapat.
Ahmet artık uyuman lazım. Sabah okulun var.
Furkan, senin de bir fikrin var mı? Evet. Patlak patlak taşı yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek çek, dostum çek, arabanı yoldan çek, çek çek amca burnu kanca al sana bir tabanca.
Neden benimle oyun almıyorsunuz?
Sen çünkü bizimle oyun oynadığın zamanlar bile bize bencilce davranıyorsun. Ayrıca artık kimse seninle oyun oynamak istemiyor. Gitsene. Parkta çağırınca gelmiyor. Ve bize diyor ki neden bir oyun oynuyorsun? Ayrıca
Çatlak patlak yüzü yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek çek, dostum çek, arabanı yoldan çek, çek çek amca burnu kanca al sana bir tabanca.
Ahmet, doğum günün kutlu olsun evlat. Neden kimseyi çağırmadın?
Artık pek kimseyle konuşmuyorum.
Ahmet, oyunlar bitmez ama hayat gelip geçer, bunu unutma.
Üfle tut da üfle.
Çocuklar, filmde neleri değiştirelim?
Öğretmenim, dedesi tablet yetmiyormuş gibi PlayStation da alsın.
<laughs>
Oldu, tam bağımlı olsun Emir. Şaka bir yana annenin de disiplinli davranması gerek. Dedesi Ahmet'e teknolojinin doğru kullanımını öğretsin öğretmenim. Bir şeyleri düzeltmek için henüz zaman makinesi icat edilmedi. Zamanın kıymetini bilelim. Neyse ki bu sadece bir film.